Muhteşem görünüyor mısır ekmeği. Az sonra yapımını hep birlikte göreceğiz. Ee, Milli Şefimiz Hüseyin Bölük'le, e, Muammer Yıldız hocamızla ve Nuray Karpuzcu'yla sohbetimiz devam ediyor. Ço- e, zeytinle veya hurmayla açtık. Öncesinde tuz yaptık. Tuz yaladık.
Evet.
Ee, sonra üstüne çorbamızı içtik.
Çorbamızı içtik. İçtik. Evet.
Ondan sonra devam ediyoruz.
Evet. Biraz önce sorunuz yarım kaldı. Osmanlı, evet. Osmanlı'da da aynen bu şekilde. Bütün yemekler siniyle gelir. Hatta meydan sinisi kültürü var. Onu da ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Bu şekilde yenir. Sultan da olsan böyle oturuyorsun.
Yani önce hocam göz doyacak diyorsun değil mi?
Evet, evet, evet.
Aynen. Peki ekmek.
Ekmeği tabii hocalar, hoca, bu tırnaklı pide Nevşehir'in iç, içinde patates var.
Bu ne ekmeği şimdi? Tam buğday mı?
Normal. Ee, içinde patates var.
Patates var içinde.
Onun da sebebi mesela burada yufkalar da var. Bunun sebebi nedir? Çünkü bayanlar tarlada çalışırken eve vakit ayıramazlar.
Aha.
Yani bir e, annenin evde ev için, evi temizlemesi için, çocukları için ekmek yapabilmesi için sadece yarım günü vardır. Bu yarım günde koştura koştura evi temizler, haftalık ekmek yapar. İçine patates koyduğunuzda ekmek daha yumuşak ve taze kalır. O yüzden patates var.
Allah Allah.
Biz de bunu misafirlerimize hikayesini bu şekilde anlatıyoruz. Yufkadaki mantık da budur. Oraya geçtiğimizde onu anlatırız.
Tamam.
Amaç burada onun için yeterli vakti ayıramayacakları için yarım günde yapabildiklerini yaparlar. Bayrama ve diğer e, öğünlere hazırlık olarak sonrasında her bir yerde farklı farklı kullanılır.
Peki şimdi şurada e, ilginç olan ve bunun yararlarını da hem Nuray'a hem de Muammer hocama soracağım. Şu turşular.
Evet.
Mesela çilek turşusu.
Evet. Evet.
Turş, e, sen bir anlat bize. Mesela çileğin niye turşusu? Çilek turşusu bizde var mı böyle bir şey? Sen mi yaptın bunu?
Var. Yani bizde bir kere şerbet ve turşu kültürü Osmanlı'da çok zengin zaten.
Hı hı.
Çok geniş. Unutulmuş değerlerden bir tanesi. Artık turşucu dükkanları da kalmadı. Her şeyin turşusu yapılır, her şeyin, her şeyin şerbeti yapılır.
Bu da mantar turşusu mu?
Bu da mantar turşusu.
Allah Allah hocam, mantara da turşusu yapmış.
Birbirlerimiz yaptılar. Tabii bunlarda ufak püf noktalar var.
Çok güzel ama.
Mesela mantar kararmasın diye e, önce limonlu su yapıyorsunuz. Limonlu suda bunu haşlıyorsunuz. Daha sonra bir kavanozun altına defne yaprağı, tane karabiber, mantarı koyuyorsunuz. Ee, içerisine bir yemek kaşığı pirinç sirkesi, beyaz sirke, üzüm sirkesi ya da başka bir sirke kullanırsanız kararıyor mantar.
Kararıyor ya. Pirinç sirkesi.
Pirinç sirkesi bir yemek kaşığı, tuz ve şeker koyuyorsunuz. Ondan sonra turşunuz hazır oluyor. iki ay, üç ay sonra. Çilekte de aynı şekilde ama çilekte sıcak su dökmüyorsunuz. Üzerine bunu soğuk su döküyorsunuz. Çilekte de aynı şekilde e, haşlama vesaire yok. Sadece kavanozun içerisine defne yaprağını, tane karabiberini koyup, çileği koyup ılık suyla beraber üzerine döküp o da aynı şekilde yine sirkeyle beraber, tuzla, şekerle beraber muazzam bir turşu oluyor.
Peki turşu hocam yemeğin neresinde olması lazım? Yani turşu mesela yedik ya. Hani biz kuru fasulyeye turşu yiyoruz. Tamam ama turşunun mesela sofrada sırası ne?
Evet. Hı. Şöyle önce turşunun biraz e, bir cümleyle tanımını yapalım.
Turşu prebiyotik içerdiği için bağırsaklar için hayattır.
Bağırsaklar için muhteşem bir şey.
Dolayısıyla onun her yemekte varlığı sindirimi kolaylaştırmak açısından mükemmeldir. Bu bir. İkincisi, kültürümüzde turşunun güzel bir özelliği daha var ki iştah açıcıdır. Şimdi turşu yediğimiz zaman hepsinin, hepimizin ağzı sulanıyor değil mi?
Aynen öyle.
Turşu bu anlamda iştah açmak konusunda çok çok değerlidir. Hele böyle şefimin yaptığı gibi yani mükemmel proteinin turşu hali dünyada pek yok.
Evet.
Mantar.
Yani mantarın, proteinin turşu hali doyurucu, besleyici, e, enerji, bağırsak düzenleyici, bağırsakları destekleyici bir özelliği var ve iştah açıcı bir özellik var.
Evet.
Yani bütün çocukların önüne koysanız, bunu yoğurtla soslasanız, verseniz hayattır, şifadır. Bu, bu anlamda bu kadar önemli.
Aynen. Zaten öyle yapıyoruz hocam biz de. Çocuklara turşuyu sevdiriyoruz gerçekten.
Turşu suyu.
Şerbetleri, turşuyu.
Ya biz küçükken vardı, her mahallede bir turşucu vardı.
Turşucu, evet.
Giderdik okul çıkışları turşu suyu içerdik, turşumuzu yerdik. Ne güzel, şimdi kalmadı öyle şey. Evet Nuray, turşu.
Şimdi tabii ki e, mesela
Bu salı BİM'de Agu Baby bebek bezi aylık fırsat paketi çeşitleri yüz altmış iki lira elli kuruş. Tutku erkek boxer otuz dokuz lira elli kuruş. Tutku erkek fanila kırk dokuz lira.
bizim köyde ben çocukken bir buçuk iki metreye yakın kar yağardı. O zaman tabii ki bahçede olmadığı için salata kültürü kışın olmuyordu o yörelerde. Onun için turşu kültürü gerçekten bizde çok kıymetli. Ee, ama ben ilk defa e, çileğin turşusunu gördüm. <laughs> Tebrik ediyorum size.
Ha.
Teşekkür ederim. Turşu kavurması bilir misiniz?
Ya, onu biliyoruz.
Aa, Karadeniz.
Bilir misiniz? Evet. Bizim mesela kahvaltının olmazsa olmazıdır.
Karadeniz değil mi?
Kolayda gittiğiniz zaman turşu kavurması, pazar günleri Bafra pidesi olmazsa olmazdır yani kahvaltının.
Fasulye. Fasulye. Bu fasulye turşu kavurması
Evet.
Fasulye turşusu, evet.
muhteşem bir şey. Peki fasulye demişken şurada çömlekte mis gibi bir fasulye var.
Evet.
Bu nerenin fasulyesi?
Derinkuyu fasulyesi, Nevşehir'in Derinkuyu fasulyesi, çömlekte tandırda pişiyor bu.
Aha.
Ee, özellikle getirdik. Burada çünkü misafirlerimize biz misafir diyoruz otel dilinde. İzleyici ya da seyirci gelen misafir dediğim için aynı şekilde misafir diye e, hitap edeceğim. Fasulyede de şöyle bir püf nokta var. Biliyorsunuz fasulye nohut şişkinlik yapar.
Evet, gaz yapar.
Evet, ama bir gece önceden ıslar. Sonra bunu suyunu en az üç defa değiştirirseniz o şişkinliği yapmaz.
Sadece püf noktası bir gece öncesinden ıslama.
Evet, bir gece ıslıyorsunuz zaten, genelde misafirlerimiz bunu bu şekilde yapıyordur zaten ama tahmin ediyorum kimse suyu değiştirmiyordur. Üç defa suyunu değiştirmek gerekiyor.
Peki fasulyenin yanına beyaz pilav mı, yani pirinç pilavı mı yoksa bulgur mu?
Yani bulgur.
Kesinlikle bulgur. Çünkü biliyorsunuz buğday, buğday, buğday
İlk defa duydum bunu.
Gerçekten mi?
Pilav, pilav üstü fasulye,
işlendiği için şimdi
Ha, Anadolu'da hep bulgur yenir ama.
pilav üstü kuru pirinç pilavıdır ya.
ama sağlık açısından yani hocalarım daha iyi bilir. Birazdan zaten ekim biçeceğiz, onları öğüteceğiz. Eski usullerdeki gibi canlandırmaya çalışacağım onu ama e, bir ürün ne kadar işlenirse proteinli, vitaminli değerini o kadar çok kaybeder, mineralini.
Bulgur buğday gibi işlenmediği için, o aşamalardan geçmediği için lif yapısı, posası, proteini, vitamini hiçbir şey değişmez.
Ruşeymi kaybetmiyor.
Son derece besleyici. Birazdan da işte o e, Türkiye Cumhuriyetler'de greçka dedikleri kara buğday, onu da dibekle şovunu yapacağız. Mutlaka bulgur ve yanında olmazsa olmaz
Hoca... Soğana.
Soğan salatası.
tuzla ovulmuş sumaklı, maydanozlu, en sonunda üzerine birazdan Seren bize nar ekşisi getirecek.
Soğan, sumak, maydanoz.
Öyle Denizli'nin güzel bir nar ekşisini dökeceğiz bunun üstüne. Sonra sizin ellerinizi bağlasınlar, benim ayaklarımı beraber yiyelim.
<laughs> Peki. Hocam yanına kuru fasulyenin pirinç pilavı mı bulgur pilavı mı?
Yani bulgur pirinçten daha masum olduğu için artık e, hazır ürün noktasında doğru pirinci bulabilmek pek mümkün değil. Ama çok sevindirici bir şey, Türkiye'de artık pirinç üretimi bayağı bir arttı. Doğal pirince daha kolay ulaşabiliyoruz. Doğal pirinç olursa ikisi de olabilir.
Evet.
Ama doğal pirinci bulmak daha zor olduğu için bizim Anadolu'nun buğdayını bulgur şeklinde kullanmak daha faydalıdır, daha etkilidir.
Evet.
Peki Nuray. Şunun bize faydalarını bir anlat. Soğan, maydanoz, sumak.
Bunda sumak var mı?
Sumak var, evet, sumak.
Olmaz olur mu?
Olmazsa olmaz.
Sumak zaten antioksidan.
Şimdi e, burada bir tek e, sumağı anlatacağım ben.
Evet.
Çünkü sumak özellikle bizim Kahramanmaraş bölgesinde ve benim köyümde de çok yetişen bir bitki. E, mesela Çin'de yapılan bir bilimsel çalışmada e, bitkilerin e, kralı diye seçilmiş.
Sumak ha.
E, çünkü bağışıklık sistemini gerçekten çok güçlendiriyor ve e, hem kanseri önlüyor hem de kanseri tedavi edici özelliği çok fazla. Endemik bir bitki bu. Bizim e, özellikle kuru fasulye pişirirken de biz e, Maraş'ta içine atarız mutlaka. E, nohut pişirdiğimizde de içine atarız.
Sumak çayı yapmıştık senden.
Mercimek, evet, mercimek köftesi yapıldığında da içine çok koyulur. Biz bunu gerçekten çok seviyoruz ve çok tüketiyoruz. Bağışıklık sistemini çok güçlendiriyor. Hatta Covid döneminde e, çok meşhur bitkiler arasına e, girmişti e, sumak çayı.
Sumak çayı.
Evet.
Evet.
Hocam yabani sumağın da şerbeti çok güzel oluyor.
Çok güzel, evet. Ama ben
Yabani sumağı dinlendiriyorsunuz demleme şerbetler gibi.
Bu nedir? Bu da çorba mı?
Bu da incir uyutma. Onun ayrı bir hikayesi var.
Bu ne?
hmm, evet.
İncir uyutma.
Tam çorba mı bu? Ne bu?
Yok, tatlı.
İncir,
Şimdi
Allah Allah.
evet.
bunun da hikayesi şöyle. Ege'de, Trakya'da da vardır. Bir tarafta uyutma derler, bir tarafta avutma derler. Bunun bu ismin sebebi de şudur.
Uyutma, evet.
Biliyorsunuz mübadele döneminde insanlar bir gecede evlerini terk etmek zorunda kaldılar. Birazdan karanfil şerbetinde Ahıska Türklerine de değineceğim. İnsanlar bir gecede evlerini terk etmek zorunda kaldığı için alabildiği eşyalarla kimisi kanı arabalarıyla, kimisi yayan yollara dökülmüşler.
Hı hı.
Ve çocukları avutmak için açlık var tabii ki. Yanlarına da fazla bir şey alamamışlar ve yol günlerce sürüyor. Çocuklarını uyutmak için, avutmak için dağda taşta buldukları incirleri yanındaki hayvanların sütlerini sağarak keçiyi, ineği bir şekilde oyalamışlar onların. Açlıklarını bastırmaya çalışmışlar. O yüzden buna incir uyutma ya da avutma deniyor.
Böyle bir tatlı çıkıyor ortaya. Bunu ilk defa duydum.
Evet, bu da son derece sağlıklı. Zaten ben Ramazan, evet, Ramazan boyunca e, mutlaka sütlü tatlıları tavsiye ediyorum.
Ve çok sağlıklı ve çok leziz bir şey.
Yani öyle şerbetli, çok ağdalı, ağır tatlılar Tüketilmemesi gerekiyor ve birazdan da farklı farklı tatlılar nasıl yapılabilir? Gelin sinisini anlatırken onlardan da biraz bahsedeceğiz.
Peki burada anlatmadığımız bir şey kaldı mı? Ha, yufkamız kaldı ya.
Şu, şu nedir şu?
Yufka var. Bu kuru cacık. Kalaba yoğurdunun. Kalaba yoğurdu da kuru derken hani susuz.
Kuru, kuru derken içinde kuru şeyler mi var? Ha, anladım, anladım.
Susuz, süzme yoğurt kıvamında.
Süzme yok.
Evet. Kalaba e, diye bir bölgesi var Nevşehir'in. Orada e, yağlı sütten yapılıyor bu üst kısmından.
Anladım, anladım.
Yapılmış güzel bir yoğurtlu cacık.
Hüseyin bize şu yufkayı, yufkayı geçmeyelim.
Yufkayı
Yufka, evet.
Yufkayı. Gel yufkanın
Evet.
sulayacaksın değil mi?
Şimdi yufka.
yanına geçelim.
<laughs> Tabii ben yine çocukluğuma gideceğim.
Bu şey yufkası değil değil mi?
Bu annelerimizin evde açtıkları yok
Güllaç yufkası değil.
Yok.
değil. Güllaç yufkası pirinç unundan oluyor.
Hı hı.
Bu bildiğiniz buğday. Şimdi bizim amacımız yaşayan mutfakta insanları çocukluğuna götürebilmek.
Evet.
Misafirleri, yerli yabancı herkesi.
Hı hı.
Şimdi gördüğüm kadarıyla ben şimdi mutluyum tabii. Herkes böyle anılarından bahsedince demek ki biz bunda başarılı oluyoruz biraz.
Biz hala yapıyoruz, evet.
Evet. Şimdi bu yufkalar dediğim gibi annelerin vakti olmadığı için böyle evde günlerce böyle hazırlık yapamayacağı için temizlik, ekmek vesaire vakit buldukça bunları bu şekilde yapmışlar.
Kışlık da yapılıyor.
Şimdi Seren'in memleketine giderseniz Ege'de bunu alıyorlar böyle, kırıyorlar.
Evet.
Onun memleketinde bunu bu şekilde elle de ıslayıp böreğini yapıyorlar. Mesela Bodrum'da peksimet ekmeği vardır. Bilir misiniz?
Evet, peki.
Gemicilerin ekmeği diye geçer.
Evet.
Onu da mesela on sene tutabilir. Ekmeği on sene kullanabiliyorsunuz. Kupkuru duruyor. Kullanacağınız zaman ıslatırsınız. Beze koyarsınız. Yumuşadığı zaman yersiniz. Şimdi Ege'de bu börek olarak yapılıyor. Nasıl isterseniz.
Tamam.
Bizim memlekette de şerbetle bu ıslatılır. Arasına fındık ceviz serpilir. Tatlısı
Tatlı yap.
Tatlı yapılır.
yapılır. Doğuya giderseniz bu ıslatılır, ekmek olarak yenir. Azerbaycan'a giderseniz Azerbaycan'da da bunu böyle kırarlar.
Kavurur.
İçine, içine suyu koyarlar. Bizim kahvaltıda cornflakes dediğimiz var ya, müsli gibi, müsli gibi, müsli gibi bunu bu şekilde kahvaltıda, bunların hepsi yokluktandır.
Ha, onu şey marka şey söylemeyelim. Ha, onun gibi, gibi. Evet.
Zaten mutfaklar e, yokluktan çıkmıştır.
Hep yokluk zamanı çıkmış.
Aynen öyle.
Doğru. Hocam çok sağlıklı değil mi?
Elde olan imkanlarla çıkmıştır.
Bu özellikle.
Evet.
Bir de bu hiç bozulmuyor Alişan Bey. Hiç bozulmuyor.
Ben şeyde Fatih'te Kadınlar Pazarı'nda o Siirt ekmeği vardır.
Hı hı.
Taş gibi. Onu ıslatıp ıslatıp yersin.
Ha evet. Hı hı.
Ben ona bayılıyorum mesela. O da herhalde ömür boyu bozulmayan bir ekmek galiba.
Evet, evet.
Hocam aslında bozulmayan e, ekmek ya da bozulmayan şey prebiyotik açısından o da çok güçlü değil midir?
Ya, evet, yani e, tabii probiyotiğinin, prebiyotiğinin bu anlamda bir katkısı olur ama buradaki şey rutubetin az olması. Bir şeyde rutubet oranı ne kadar az ise o kadar bozulma ihtimalleri daha düşük olur. Ne kadar rutubet varsa o kadar işte bakterinin bulaşması vesairenin, o küf mantarının oluşması daha kolay olur.
Bir de bunda maya yok, sadece şey, tuz, un ve su.
Evet. Evet. Evet.
Mayasız bir hamurdan elde ediliyor.
Helal olsun. Kad- kadınlar
Maya, maya olmayınca bakteri yok demek.
bütün kış hatta bütün yıl
Evet.
Evet, evet, evet.
boş vakitlerinde bunları yapıyor.
Evet.
Değil mi?
Hayır.
Koyuyorlar.
Bu bir kez yapılıyor.
Ee, hı hı.
Yani imece mantığıyla yapılır bu. Kadınlar gelirler, bir gün boyunca herkes için yapılır.
Ha, her evden bir kadın.
Mes-
Yani böyle kocaman kocaman şeylerle yapılıyor. Yıl boyu onu yiyorsunuz.
Evet. Evet.
Helal olsun.
Çünkü kışın e, köylerde ekmek falan, ekmekçi falan yok.
Vallahi Anadolu'da tarlada çalışan kadın, evin işlerini yapan kadın, çocuklara bakan kadın, bütün bu hazırlıkları yapan kadın.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Yiyenler erkek.
Hocam biz de sandalyede oturup şey... <laughs>
Ben sizin için çalışıyorum işte.
<laughs> Alişan hocam gömdün bizi ya.
Ben sizin için çalışıyorum.
Biz
ne, ne hocam?
Yok, ben sizin için çalışıyorum.
<laughs> hiç değiliz yani.
<laughs>
Yok tabii ki öyle ama yani şimdi bizim kadınımız öyle, Anadolu kadını öyle yani.
Evet.
Öyle baş üstüne tabii.
Bir de bu Balkanlarda mesela e, Makedonya'da ıslatılmış yufka demek. Kori paparani. Aynı şekilde böyle ıslatıyorlar yufkayı. E, tereyağı, ceviz kavuruyorlar, üzerine döküyorlar.
Evet.
Bayramdan bayrama nadiren tavuk olduğunda ya da kuzu olduğunda bunu kuzu suyuyla, tavuk tiftiklenmiş tavukla yapıyorlar.
E şey Erzincan'da da bunu sir diyorlar işte, sir, sir de buna yapılmıyor mu?
Evet. Bundan yapılıyor, evet.
Tabii bizim oralarda da var.
Evet.
Muhteşem. Peki Saadet'in yanına mı gidelim?
Bu şekilde.
Şey Saadet diyorum. Seren'in yanına, senin ismini bugün bir türlü doğru söyleyemiyorum. <laughs> Seren'in yanına mı gidelim yoksa salataya mı gidelim Hüseyin?
Şimdi iftar sofrasından başlamışken Alişan Bey, bence iftar sofrasını bir tamamlayalım. Güzel bir, güzel bir salata gelsin.
Bitmedi mi?
Yok, bitmedi.
Ha salatayla yani.
Güzel bir salatamız var. Sonra pip dolmamız pişti, hazır. Yani orayı da görebiliriz.
Hadi salataya gidelim o zaman.
Pip dolması hazır şu anda.
Peki. Hadi hep birlikte gidelim salataya.
Onun da sunumunu yapalım. Aynen.
Burada
Şimdi salata, salataya girerken ben şunu anlatayım. Ee, yaşayan mutfak konseptiyle biz bütün ürünlerimizi sunuyoruz. Yani yemeği hikayesiyle sunuyoruz. İşte bir kori paparani yaparken ya da incir uyutmayı servis ederken misafire bunun hikayesini size anlattığım gibi anlatıyoruz. Salatayı da yaparken salata arabası at sesleriyle beraber geliyor.
ne sesi?
At sesiyle. Neden at sesiyle geliyor?
Ee diye. Peki.
Aynen bu şekilde. Serencim gel buraya.
Evet.
Evet. Şöyle şurada durabiliriz. Şurada durabiliriz. Şimdi at sesiyle geliyor misafir yemek yerken.
Bismillah. Ha. Tamam.
Neden? Çünkü Kapadokya güzel atlar diyarı demek.
Evet öyle.
Yani yap, yem, sunduğunuz yemek hikayesi ve sunumuyla beraber bütünleşmeli. Bugün restoranlarda mesela baktığınızda en az satılan ürün salatadır hocam. Bir restoranda satılan en az en az satılan ürün salatadır. Ama bizim işletmemizde salata bir numara. Çünkü ne verdiğiniz önemli, önemli şüphesiz önemli ama nasıl sunduğunuz çok daha önemli.
Aa bakar mısın? Bak Nuray baba.
Bu
Aa, aa.
Ay evet, çok güzel.
at sesleri eşliğinde geliyor.
Yönetmenim neler oluyor bak.
Aparatımız harika.
Misafir masasından kalkmadan şefi yönlendirerek favori salatasını oluşturuyor.
O zaman önce bir
Garnitürler, soslar
Buyurun Alişan Bey, birlikte yapalım.
önce bir sağlık sağlık açısından faydalarını salatanın bir Muammer hocamla başlayalım.
ve bu. Evet. Şimdi evet. Şimdi bir de Muammer Hocam çinko zengini kabak çekirdeği var.
Kapadokya'nın kabak çekirdeği, taze zencefil
Onu ne yapacağım?
Ba ba bağırsak parazitlerini temizler.
cipsi kendi yaptığımız ve portakal cipsi.
Ze
Bunların hepsini döveceğim. Seren'in yaptığı salatanın üzerine serpeceğiz.
Peki.
zencefil e, enflamasyonu engeller, bağışıklık sistemini güçlendirir. Enfeksiyon kırıcı özelliği var. Portakal kabukları da yine hem idrar söktürücü hem enfeksiyon önleyici özelliği var.
Evet. Koklar mısınız?
Oo, mis kokuyor hocam.
Evet.
Şimdi zencefil, portakalın da asiti. Ortaya böyle bir Seren, sen biliyorsun zaten kokuyu.
Evet şefim.
Muammer hocam salatadan bahsedelim. Yani salata...
Evet. Neler, neleri katacağını bir göreyim ki neye faydalı olduğunu bu anlamda söyleyeyim.
Ha okey tamam.
Önce onlar.
Sizin seçimlerinize göre salatayı oluşturacağım.
Siz dövmek ister misiniz biraz?
Ha ben ben şimdi
Kendi favori
Ha.
ben şimdi geldim mesela.
salatanız Alişan Bey.
Ben salata mı istiyorum hocam? Bakayım sağlıklı bir şey istemiyorum.
Önce hocam siz seçin.
He ben bir salata isteyeyim.
Seçin, ben seçtiğiniz şeyin
Önce bir görelim neler var.
Ben benim salatam bellidir. Roka.
roka.
Roka koyalım.
Roka.
Bu arada şu meskulen dışında her şey bizim kendi bahçemizden hocam. Ata tohumlarından.
Çok güzel.
Onu da ayrıca değiniriz.
Seçtiğiniz roka idrar söktürücü, prostatı tedavi edici özelliği var.
Evet.
Erkeklerde de e, cinsel performans anlamında destekleyici özelliği var.
Peki roka, biraz daha roka koy. <laughs> Koy roka. Ondan sonra rokanın yanına ee, normal
Şöyle çeviriyorum ben.
Bakın burada taze nane var.
kıvırcık veya şey var mı?
Taze nane var,
Dur
Maydanoz var.
dereotumuz var.
rokanın yanına bana şey koy, havuç koy. Havuç koy.
Havuç aldım.
Evet, havuç rendesi. Evet hocam, havuç.
Roka, e, e, havuç, <laughs>
Rokayı bitirdik mi? Havuç onun şeyini mi engelliyor yoksa ne yapıyor?
Alişan Bey koku oldu mu? Nasıl?
hayır, onu engelleyen naneydi.
Alayım isterseniz.
İyi ki seçmediniz onu. <laughs> Tam
Bak eğer eğer nane seçseydim yanmıştık çünkü rokanın bütün faydasını öldürüyorduk. Çok şükür seçmedik.
seçmediniz.
Yanına havucu seçtim.
<laughs> Havuç, havuç vitamin açısından çok değerli ve göz sağlığı için bilinen değerli bir gıdamız.
Nötrlüyor.
Peki biraz biraz dereotu, az az dereotu.
Der, dereotu tiroid sağlığı için stresi, vücuttaki stresi azaltıcı özelliği var ve böbrek sağlığı için önemlidir.
Evet.
Böbrek taşlarını düşürücü özelliği var.
Şimdi bak çok acayip bir şey seçeceğim yanına. Nar.
Evet.
Nar, evet.
Bu salatada çok güzel oluyor.
Artı reyhan da var.
Çok çok iyi olur.
Böyle bir me- meyve koyduk içine, nar koyduk.
İyi, isabetli oldu.
İnşallah.
Ee, narın çok e, yine değerli. Hem vücut direncini yükseltmek anlamında.
Nara bir program nar yapmıştık zaten Nuray'la birlikte.
Evet.
Biraz da peynir istiyorum.
Peynir olabilir.
Biraz da peynir ve üzerine zeytinyağı, limon. Hocam sen seçsen ne seçerdin?
Zeytin,
Bu benim salatam.
Ben
Benim
yani ro-
soslarımı sayayım. O zaman evet.
Ha sos olarak mı üstüne?
Ee, zeytinyağı limon koyuyorum.
Ben zeytinyağı, limon istiyorum. Ama bir sayalım sosları. Ne sosları var?
Burada limon suyumuz var, e, vişne sosumuz var. Kendi bahçemizin gene vişnelerinden hazırlanmış bir sos.
vişne, evet, çok değerli.
Burada limonun kabuğundan yapılmış bir sos var.
Allah Allah.
E, biz sıfır atık projesiyle çalışıyoruz ve e, onlardan da sos yapıyoruz. Narenciyenin kabuğundan. Nar ekşisi,
Nar ekşisi. Evet.
Nar ekşisi.
e, ballı hardal ve balzamik.
Tamam.
Zeytinyağı ve
Ben kendi salatamı yaptım.
Hep.
Benim salatamı Ben ne koydum içine?
Alabilirsiniz.
Roka koydum.
Evet.
Ondan sonra dereotu koydum. E, havuç koydum. E, nar koydum. Bir de peynir koydum.
Sen dök.
Ben de şey istiyorum sadece. Zeytinyağı, limon, biraz da nar ekşisi. Bu.
Portakal da çok güzel yakışır Alişan Bey.
Efendim?
Portakal da çok güzel yakışır. Bir iki tane portakal bence.
Şefin tavsiyesi.
Şefin tavsiyesi, şefin dokunuşu.
Şefin tavsiyesi. Şimdi herkes salatasını yapacak.
Evet.
Hocam yapacak. Nuray da yapacak. Sen de kendine bir salata yap. Ee, bakalım kimin salatası daha sağlıklı çıkacak. Ee, <laughs> e, bir V T R'miz var.
Evet.
Ee, az önce çömlekte kuru fasulye şey yaptın ya. O çömlekte pişen yemeğin hem sağlık açısından hem de lezzet açısından apayrı bir yeri var.
Evet.
Aydın'da bir çömlek yapımı göreceğiz. Buyurun V T R'mizi izleyelim. Ondan sonra bakalım kim ne salatası yapacak kendine.
Senin memlekete gidiyoruz.
Evet, benim salatam hazır. V T R'den önce roka, havuç, ondan sonra dereotu, nar, biraz da peynir böyle koydum.
Evet.
Ee, zeytinyağı, limon, bir de nar ekşisi. Evet, Seren bana böyle bir salata hazırladı benim seçimimde.
Nar ekşisi.
Şimdi hocamın salatasını merak ediyorum, bakalım. Ne koyacaksın hocam içine? Ben döndüreyim şöyle çeşitlerimize bak.
Şöyle, tabii erkek sağlığı için çok önemli olan roka şart. Bütün erkeklerin salatasında olması gereken bir şey.
Evet, hocam rokayı koydu.
Evet.
Bir de hocam biz yeşilliklerimizi hazırlarken hiçbir şekilde bıçak değdirmiyoruz. Ki vitamini
Kesinlikle bu
Güzel.
gitmesin diye.
sağlık açısından çok çok önemlidir. Salatalar daha leziz olur ve bitkiler aromasını kaybetmez. Eğer bıçakla e, kestiğiniz zaman o bitkideki raiha uçar ve servise ulaşmaz.
Aa.
Ama onu yapraklarını sadece kopararak yaptığınız zaman daha az bölündüğü için raihası daha fazla olur ki bu anlamda güzeldir.
Evet, evet hocam. Sağlıklı salata.
Ee, erkek salatalarında nane ve reyhan olmaması gerekiyor. Geri kalan her şey keyfe e, münhasır olabilir.
Evet.
Benim salatamda rezene, e, dereotu, dereotu, evet,
Dereotu.
Aldım hocam.
dereotu, roka,
Roka.
Evet. Yok aldım.
şöyle ve yine prostat sağlığı açısından domates kurusu varsa o çok
Meyve hocam, meyve üstüne atmıyor mu?
Vardı galiba.
değerlidir.
Var, domates kurumuz var.
Evet, domates kurusu çok çok iyidir.
Bir de hocam dikkat ederseniz domates salatalık özellikle yok. Hani mevsiminde ürün kullanmaya çok önem veriyoruz.
Evet.
O da çok önemli.
Bu çok çok önemli.
O yüzden
Gerçekten bu çok değerli.
Hocam biraz havuç atalım mı?
güneş ürün kurusu.
Havuç da olur, evet. Havuç olabilir.
Biraz havuç alıyorum.
Biraz havuç al. Bu havuçta da değişik bir şey var. Bu rende, değişik rende.
Mandolinden, evet.
Ha öyle.
Haricinde tabii ben hayvansal gıda salatalarda almayı çok tercih etmiyorum. Biraz çünkü salata e, normal yemeğin dışında hayvansal gıda unsurunu azaltmak için zaten salata tüketiyoruz.
Bitkisel olacaktır. Senin salatan bitti hocam.
Evet. Zeytinyağı soslarda çok çok önemli. Soslar başlı başına çok çok değer.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı,
Evet.
nar ekşisi, Ve varsa hardal.
Pardon. Hocam da seçti salatasını. Evet Nuray'cığım.
Hocam nar, nar ekşi Denizli'den, zeytinyağı da Bodrum'un Yalı Çiftlik köyünün yüksek dağlarından.
Evet. Hatay nar ekşisini tavsiye ederim.
Hemen Nuray'ın Nuray'ın salatasını da ben yapıyorum.
Deneyelim, onu da deneyelim.
Göz sağlığım için havuç istiyorum.
Göz sağlığın için sana Nuray havuç verdik.
Havuç hem çocuklarda hem yaşlarda hem de gençlerde gerçekten çok etkili.
Evet.
Osmanlı saray sultanlarının en çok güzelliklerini borçlu oldukları reyhan istiyorum.
Reyhan. Reyhan.
Evet Reyhan. Biz uzak duruyoruz. Evet. <laughs> Evet.
Bir de yara iyileştirici olarak sadece üzerine kabak çekirdeği istiyorum. Bu kadar.
Allah Allah, bu kadar salata.
Hı hı.
Çok masrafsız çıktı.
Hocam karışım, karışımdan dökelim istersen.
Tamam, deneyeceğim, şefimizin
Karışımdan dökelim.
Zencefil, taze zencefil var.
ta- tarifini
Ben tutayım hocam.
Yok hocam, karışımımızdan da dök.
istiyorum.
Sos olarak üzerine
Şöyle.
Ee, şey sadece zeytinyağı ve limon.
zeytinyağı ve limon. Herkes salatasını yaptı. Daha mutfağımızda ee, saymakla bitiremeyeceğimiz şeyler var. Az sonra şurada mesela ne yapacağız? Hüseyin.
Burada Alişan Bey önce buğdayı biçeceğiz. Bakın bu buğdayları önce biçeceğiz.
Biçtin.
Eski usullerde dedelerimizin babaları, dedelerin babaları gibi. Ondan sonra burada bunu da <laughs> bunu değil şunu döveceksiniz.
Koy koy dövün bir tane koy. He? Koy.
Buyurun.
Koy, ben şöyle bir döveyim.
Biz sondan başlıyoruz, başa doğru gideceğiz.
Bunun bir şeyi var mı? Ritmi mitmi?
Şöyle ezmeniz lazım. Şöyle ezeceğiz.
Ha böyle şey gibi vurmayacağız.
Evet. Şimdi bu greçka kara buğday. İçine birazcık kuru kayısı koyacağız.
Tamam.
Kuru incir alacağız biraz. Bir yandan da gözüm hocamda yanlış bir şey koyuyor muyum diye böyle bakıyorum ama biraz da yazdan köz patlıcan kendi yaptığımız.
Patlıcan mı o? Allah Allah.
Evet, biraz ezeceğiz bunu. Sahur soframıza karışım olarak koyacağız.
Peki bunu neden yapıyoruz?
Lezzet.
Sağlığa ne faydaları var? E, mutfağımıza nasıl bir lezzet katıyoruz? Bunların hepsini çok kısa bir aradan sonra göreceksiniz efendim. Kısa bir ara, reklam arası.